Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dükkana gelen Mecha Colt kostümünü alacağız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Mecha Colt oyuna eklendi arkadaşlar. Ve bugün bunu alacağız. Yani bir dört yüz elmas falan gidecek bu videoda. Şöyle gördüğünüz gibi yanında rozet paketi dokuz tane rozet veriyor. Oyuncu simgesi veriyor. Bir tane de dislike e, spreyi veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir teklifle gelmiş. İsterseniz hemen alalım. Şöyle dönüyor. Geliyor arkadaşlar. Bastık parayı, aldık. Kostüm arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oy, bayağı bir şey verdi. Gör, gördüğünüz gibi özel rozetleri çok güzelmiş. Şimdi bunları da alacağım arkadaşlar. Bu renk seçeneklerini. Şöyle siyah renkli hain koltuğu da aldık arkadaşlar. Hain Mecha Colt. Bunu da alacağım arkadaşlar. Hepsini alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi huy, huysuz Mecha Colt. Gördüğünüz gibi hemen takalım şöyle. Şöyle geldik rozetlere. İlk önce şu özel rozetimizi takalım. Yanına da bu iyi oldu. Buraya da burayı bunu takalım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi rozetlerimizi taktık. Spreyimizi de takalım şöyle. Dislike spreyi. Gördüğünüz gibi şu an güzel oldu. Rozetlerimiz bayağı bir var zaten. Şöyle kostümümüzü de takalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi renk seçenekleri de var. Bayağı güzel kostüm. Hain Mecha Colt ve huysuz Mecha Colt iki renk seçeneğiyle beraber gelmiş. Çok güzel bir kostüm. Gördüğünüz gibi etrafını, arkasında böyle bir panelim var. Çok güzel bir kostüm. Mutlaka almanızı tavsiye ediyorum. Bayağı bir güzel. Hiç düşünmeyin, alın. Eğer elmasınız varsa. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu denemeye geçeceğiz arkadaşlar. İsterseniz hızlıca maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, maçımıza girdik. Bugün sizlerle beraber sizlere Mecha Colt'u gö göstereceğim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi atışları bayağı bir güzelmiş. Şu an ben de ilk bir defa sizlerle beraber deniyorum. Gördüğünüz gibi şöyle yükümüzü aldık. Şöyle rozetimizi alalım arkadaşlar. Şöyle spreyi de şu şekilde <laughs> dislike atıyor arkadaşlar. Bildiğiniz dislike. Çok iyi ya. Şu görünüşe bakar mısınız? Böyle silahın ateş ederken ki efekti derken öldük arkadaşlar. Olsun bakalım, yenilgi animasyonu şu şekildeymiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Gayet güzel bir yenilgi animasyonu. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Evet, kostümü denemeye devam ediyoruz. Şu an karşıya botlar geldi arkadaşlar. Bu maçı alırız ve Steam yenme animasyonunu da göstereceğim. Şu yeniden rozetimizi şöyle bir atalım. Şuradan yüklerimizi toplayalım arkadaşlar. Bu kostümü almanızı tavsiye ediyorum. Eğer bayramda harçlık topladıysanız onların bir kısmıyla alabilirsiniz. Çok iyi kostüm çünkü. Bayağı bir güzel. Öleceğiz bu arada. <laughs> Yine düştük arkadaşlar. Botlara düştük. Botlar da sistematik bir şekilde oynadığı için affetmiyorlar. Artık yenelim arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, üçüncü maçımızdayız. Bakalım bu sefer yenebilecek miyiz? Colt'u ben çok iyi oynayamıyorum. İnşallah daha iyi yerlere geleceğiz bu kostümle. Bildiğiniz gibi mücadeleci Colt var. Colt'un şu anda en iyi kostümü oydu. Eskiden yani. Şu anda ama mücadeleci Colt. Hakkını yemem ama devrim, devrim bitti koçum. <laughs> Bayağı bir güzel bu kostüm ya abi. Yani bu kostümle yarışamaz o kostüm arkadaşlar. Şöyle ultiye bakar mısınız? Bir daha göstereceğim size ultiyi. Çok güzeldi. Şöyle ultiyi göstereyim. Öf. Büyük arkadaşlar, büyük. Şu atışa bakın ya. Şöyle özel rozetimizi de atalım. Kalp seviliyorsunuz arkadaşlar. Şurada biri var. Otis'miş. Otis sen beni al, ben oyunu silmezsem. Şöyle. Nerede ya bu Otis? Nasıl pustuysa artık. Bu botlar da sıkıntı yaratıyor ha. Ben şimdi seni almaz mıyım Otis? Otis gel buraya Otis. Hiperimizi açtık arkadaşlar. Hiperi basıp bir yargı dağıtacağım. Otis'cim görüşürüz. Ve aldık arkadaşlar. <laughs> Rozetimizi aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o animasyona bakar mısınız? Şuna bakın arkadaşlar. Bayağı bir güzel. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, kostümü denedik şu an. Star açıyoruz. Ender çıktı. Gördüğünüz gibi güneş şöhreti birdeyiz arkadaşlar. Şöyle görevlerimi de kasmaya devam ediyorum. Size bugün bu kostümü göstermek istedim ve Mecha Leon'u hala almadım. Bir sonraki videomuzda, yarınki videomuzda Leon'u sizlerle beraber alıp deneyeceğim arkadaşlar. Çok iyi kostüm. Bunu da yarın gö- görebilirsiniz.
Bu videomuza sonuna gelelim arkadaşlar. Benden bu kadarlık bugün arkadaşlar. Sizlere kostümü gösterdim arkadaşlar. Meka Colt almanızı tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi bayağı iyi kostüm yani. Harçlıklarınızı alabilirsiniz. Şu renk seçeneklerini almayın bence. Sadece şunu alın. Ben koleksiyoncu olduğum için şunları da aldım arkadaşlar. Hepsi güzel. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.